Tekrar hoş geldiniz. Ee, malumunuz bin dokuz yüz on iki yılında resmen kurulmuştur ama aslında kuruluş çalışmaları bir önceki yılda başlamıştır. Özellikle e, tıbbiyeli öğrencilerin ön ayak olmasıyla, daha doğrusu büyüklerine başvurmasıyla onlara yazdıkları bir meşhur mektup var. Hepiniz onu biliyorsunuz, tekrarlamayayım ben. İşte Türk kavminin bir hayatı inkıraz yaşadığını, işte buradan çıkış için bir yol gerektiğini, bunun için eğitimin çok önemli olduğunu vurgulayan ve eğitim e, açısından gençliğin iyi yetişmesine atıfta bulunan, gelecek neslin temiz olması gerektiği, çalışmayı ibadet bilmesi gerektiğini vurgulayan malum bir mektup var. Ondan sonra tabii çalışmalar epeyce bir ilerledi. Daha sonra da onların başvurdukları büyükler bu derneği hayata geçirdiler. Aslında <clears throat> bin dokuz yüz on birin yazında dernek kuruldu fiilen ama resmi kuruluşu yirmi beş Mart bin dokuz yüz on iki olarak tescil edildi. Onun için bugün yirmi beş Mart e, kuruluşumuzun yüz on ikinci yıl dönümü. Tabii kuruluşta rol oynayan büyüklerimizi biliyorsunuz. Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, hem Türkiye'den hem Türkiye dışından gelip Türkiye'de aslında o dönemde yaşayan e, aydınlarımız var. Mehmet Ali Tevfik, Emin Bülent Serdaroğlu, Ağaoğlu Ahmet gibi e, bir müteşebbis heyeti var. Daha sonra da dernek kurulduktan sonra e, Ahmet Ferit, Yusuf Akçura, Mehmet Ali Tevfik, Fuat Sabit Beylerden oluşan bir yönetim kurulu ile e, kuruldu. Tabii Türk Ocağı kuruluşundan itibaren belli ilkeler çerçevesinde kurulmuş. Bugün de onları tabii dönemin şartları, o dönemin şartları, Cumhuriyet döneminin şartları, bunların hepsi farklı dönemlerdir. bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonraki ikinci kuruluş daha farklı bir dönemdir. on iki Eylül'den sonra aslında daha önce tabii bir başka dönem var. bin dokuz yüz yetmişli yılların o ortamı var. Hepsi farklı farklı dönemler ama her dönemde Türk Ocağı bir şekilde Türk milletine eğitim alanında, kültür alanında hizmet etmeyi vazife bilmiştir. Özellikle tabii milli mücadele sonrasında Cumhuriyetimizin, ki onun da yüzüncü yılını geçtiğimiz yıl hep beraber kutladık. Çeşitli etkinliklerimiz oldu. Cumhuriyetin kuruluş sürecinde ve sonrasında milli mücadeledeki verdiği katkılar ayrı bir konudur. Ama dernek olarak özellikle Cumhuriyet'in kökleşmesinde çok önemli bir rol oynayan yapımız var. Ama tabii o dönemin şartları farklıydı.
bin dokuz yüz otuz birdeki malum e, fesih hadisesinden sonra bir ara dönem ve sonra demokrasiye geçildikten sonra tekrar kültürel alanda faaliyetini sürdüren ve kuruluşundan itibaren de parti siyasetinin dışında kalmaya e, özen göster. En azından bunu ilke olarak ortaya koymuş ama tabii her zaman her şartta bunu uygulamak o kadar kolay olmamıştır. Tek parti döneminde doğal olarak tek partinin bir e, e, şubesi gibi, hatta bir kolu gibi bir dönem faaliyet göstermek durumunda kalmıştır. Ama malumunuz o dönemde dahi Türk Ocağı Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha güçlü bir e, teşkilata sahipti. Şimdi tabii günümüz farklı bir ortam. E, seksenden sonra, seksenli yıllardan sonra e, Orhan Düzgüneş hocamızla başlayan, burada aramızda bulunan bazı hocalarımızın da Ankara Ocağı'nın, işte Orhan hocamız var burada, Celal hocamız, büyük Razi hocalarımız, kıdemli hocalarımız var. Onların başlatmasıyla yeniden bir faaliyete geçti ve bugüne geldi. Bugün de Türk Ocakları, Türk milletinin hizmetinde çalışmalarını sürdürüyor. Şimdi tabii bizim e, ocağımızın bu temel ilkesi doğrultusunda biz Türk milliyetçiliğinin fikir platformundaki sanat, edebiyat, kültürel alandaki bir e, kuruluşuyuz. E, ama siyaset hayatımızın bütün cephelerini etkilediği için ister istemez siyasetin de etkisinde kalıyoruz. Siyasi alana dair de bizim söyleyeceğimiz sözler oluyor. Bunları söylemekten imtina etmiyoruz. Burada tek dikkat ettiğimiz husus bunu partizanlık biçiminde yapmamaktır. Particilik biçiminde yapmamaktır. Ama Türk milletinin menfaatleri neyse, Türk dünyasıyla ilgili bizim ülkümüz doğrultusunda neyi doğru görüyorsak biz onları söylemekle mükellefiz. Devletimizin bekasını düşünmek zorundayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok önemli bir devlet. Çünkü binlerce yıllık devlet geleneğimizin bir devamı. Ya Osmanlı'dan ayrı bir şeyden biz bahsetmiyoruz. Bu devlet devleti ebed müddettir. Osmanlı hanedanı gitmiştir, Cumhuriyet kurulmuştur. Biz burada güçlü ve sağlam bir devlet olmalıyız ki Türk dünyasına da, İslam alemine de, insanlığa da ümidimiz, ümit verebilelim bir mesajımız e, olabilsin. Şimdi bu bağlamda tabii Türk Ocakları e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıyla ilgili önemli faaliyetler yaptı. Şimdi dergimizin genç genel yayın müdüresi aramızda, tanımayanlar vardır. Ayşegül Büşra Paksoy hanımefendi. E, dört özel sayı çıkardık. E, çok güzel sayılar oldu. Ayrıca tabii toplantılar yaptık, onları söylemiyorum. Kurullarımız, çeşitli sempozyumlar, konferanslar. Ayrıca Türkiye'nin çok temel meseleleriyle ilgili yine burada aramızda o raporları hazırlayan arkadaşlarımızdan da var. Bir kitap hazırladık. Maalesef baskısını ben ümit ediyordum ki en azından bu toplantıya yetiştirelim. Şu anda matbaada çıkmadı bu.
Türkiye'nin temel meseleleri, biz onu on iki başlık altında topladık. Aileden dijital çağda işte kültür politikalarına kadar ekonomi de var, işin içinde gençlik var, eğitim, bilim teknoloji var, de, hukuk devleti var, e, sığınmacı ve göçmenler meselesi var. Çok çeşitli meselelerimizi ele aldık. Her birini uzman arkadaşlara verdik bu konuların. Onlar raporlarını hazırladılar. Bazılarını tek kişi, bazılarını birkaç kişi heyet halinde ki bu çok önem veriyoruz buna. Bu arada bu projeye tabii destek verdiği için şu anda aramızda yok ama e, Gülüş Holding Başkanı ve Danışma Kurulu üyemiz Tevfik Yaman Türk'e de huzurunuza tekrar ben teşekkür ediyorum. Bu projeye verdiği destekten dolayı. Ayrıca tabii merhum İdris abimiz bizim e, Türk Ocağımızın gerçekten en büyük destekçisidir. E, onu da burada rahmetle, şükranla anıyorum. Evlatları da bu desteği bize sürdürmeye devam ediyorlar. Bunu da burada belirtmiş olayım. Şimdi tabii Türkiye'nin çok çeşitli meseleleri var. Bunların üzerinde tek tek durmayacağım. E, vaktinizi de almayacağım iftar vaktinde ama bir, bir, bir şey söylemek istiyorum. Pek çok meselemiz var. Bütün bu meselelerimize bizim çok bütüncül bir bakış açısıyla bakmamız lazım. Bu meselelerimizin hepsi birbiriyle alakalı meselelerdir. Bugün Türkiye dünyada en kalabalık sığınmacı ve düzensiz göçmen nüfusuna ev sahipliği ediyor. Bunu büyük bir kısmı önce daha doğrusu Suriye'deki savaş vesilesiyle belki başladığı gibi görünüyor. Ama aslında göç meselesinin yirmi birinci yüzyılda çok önemli bir problem olacağı daha yirminci yüzyılın sonlarında, yirmi birinci yüzyılın başlarında dünyada çeşitli kuruluşlar tarafından öngörüldü. Buna dönük politikalar geliştirilmek ile geliştirmeye başlandı. Göçü nerede durdurabiliriz? Şimdi Türkiye işte göçün durdurulduğu yerlerden biri haline geldi ya da getirildi. Bunu söylemek sığınmacı düşmanlığı, göçmen karşıtlığı, ırkçılık falan değildir. Suriye meselesi ile ilgili de değil sadece bu mesele, göç meselesi. Dünyanın pek çok yerinden insanlar daha müreffeh yerlere gitmeye çalışıyorlar. Tabii bu kapitalizmin, kapitalist e, emperyalizmin yol açtığı neticelerden biridir aynı zamanda. Ama o ülkeler, müreffeh ülkeler kendi işlerine yarayacak nüfusu ancak alıyorlar. Diğerlerini mümkün mertebe getirtmemeye çalışıyorlar. Onun için sığınmacı ve göçmen meselesini çok önemsiyoruz. Ama sığınmacı ve göçmen meselesi tek başına bir mesele değil. Bizim ekonomimiz önemli. Bizim eğitim meselemiz önemli. Bizim gençlik meselemiz önemli. Bakın, şimdi gençlerimizin yurt dışına çıkma eğilimini hepimiz biliyoruz. Gençlik üzerinde yapılmış bütün araştırmalar bunu açıkça ortaya koymuştur. yüzde altmış beşi yetmişi imkan bulsam yurt dışında yaşarım diyor.
Şimdi bu bizim açımızdan çok önemli. Sığınmacı ve göçmen meselesiyle bunu nasıl bağdaştıracağım? Şu şekilde. Eğer bu ülke sürekli böyle göçe maruz kalırsa ve bu göçmenler burada kalıcı bir hale gelir, büyük bir kısmı. Bir kısmının kalıcı hale geleceği belli. Yani ona artık bundan sonra çok fazla bir şey yapılamaz. Ama bunun önemli bir kısmı kalıcı hale gelirse Türkiye'nin demografik dengeleri bozulacak. Onun için gençlik meselesiyle de eğitim meselesiyle de çok alakalı. Detaya girmeyeyim ama bir şey söyleyeyim sadece. Siz eğer kendi nüfusunuzu, kendi e, e, gençlerinizi ülkenizin çeşitli sektörlerinde çalışacak şekilde eğitim sisteminizi kurgulamamışsanız, o zaman iş dünyası da der ki benim şu e, alanda adama ihtiyacım var, bana da bunu sığınmacı göçmen sağlıyor gibi. Yani bu tabii çok detaylı üzerinde durulacak bir konu. Sadece bir başlık olarak söylemiş olayım. E, aile meselemiz, aile problemleri, e, bunlar çok önemli. Şu anda Türkiye Türkiye'nin aile yapısında da ciddi problemler var. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Kendi ailelerimizde yaşıyoruz. Kendi çevremizde yaşıyoruz. E bunlar da hem eğitim meselesiyle alakalı, istihdam, ekonomi meselesiyle alakalı konular. Türkiye'nin demografik bir problemi vardır. Bunu görmek Türklüğe sevdalı insanların, Türk milletinin geleceğini düşünen insanların en başlı görevlerin, başlıca görevlerinden biridir. Bunu görmezden gelemeyiz biz. Kesinlikle Türkiye'nin çok ciddi bir demografik problemi vardır. Ve bu sadece sığınmacı ve göçmenlerden ibaret bir konu değildir. Bunların üzerinde durmaya çalışıyoruz. Şimdi bu çerçevede ülkemizin adeta Türksüzleştirilmesi, bir eh, milletler e, camiası haline sokulması gibi tehlikeler var. Bunların üzerinde kafa yormamız lazım. Şimdi önümüzde Orhan Hocamız tabii seçimlerle ilgili duasında ona da değindi. Bir seçim sürecinden sonra gündemimize gelmesi muhtemel ki şu anda çok konuşuluyor. Bir yeniden çözüm diye bir e, hikaye var. Biz çözüm süreci denilen sürecin başında Türk Ocakları olarak çok net fikrimizi ortaya koyduk. Teröristle müzakere olmaz dedik. Teröristle müzakere çözülme getirir, çözüm değil. Sonunu gördük. Şimdi bunları anlatmaya gerek yok. Hepimiz yaşadık. Hendek'i, barikatı gördük. Devlet otoritesinin nasıl zafiyete uğradığını gördük. Bunları yaşadıktan sonra bedelini de ödedik. Oralara müdahale için yüzlerce vatan evladı şehit oldu. Yani oradaki işte sivillerle teröristleri ayırt etmek için. Sonra ama aynı süreçte bir başka şey oldu.
O süreçte Suriye'de P K K güçlendi. Adı başka ama o P K K ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle orada bir devlet yapılanmasına doğru gidiyor. Çok ciddi bir problemdir. Bu yeniden çözüm meselesi anayasayla ilgili tartışmayı da gündeme getirecek. Türk milliyetçilerinin bugün siyasi alanda dağınık bir manzara arz eden Türk milliyetçilerinin birlik olması şart. Türk milliyetçileri siyasi platformda hangi partide olursa olsun, sivil toplumda farklı yerlerde olabilirler. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın değiştirilmez, değiştirilmesi dahi teklif edilebilecek maddelerinden verilecek her türlü tavizin karşısında kaya gibi durmalıdır. Bu bizim en önemli vazifemizdir. Türk milliyetçileri anayasanın Türk vatandaşlığı ile ilgili tanımı konusundaki en ufak bir değişikliğe asla, kat'a rıza göstermemelidir. Çünkü burada beka meselesi dediğimiz şeyin temel noktası Türk milleti tanımı meselesidir ve üniter milli devlet yapısıdır. Getirilmek istenen mahalli idarelere özerklik falan gibi adı altında aslında özerklikten bir federasyona gidiş, sonra tabii bu federasyonların neye ile sonuçlandığını hepimiz biliyoruz. Onun için bu süreçte Türk milliyetçilerinin çok uyanık olması gerektiğini ben düşünüyorum. Tabii Türk Ocakları bu sene iki bin yirmi dört için bir şeyimiz daha olacak. Onu da kısaca söyleyeyim. iki bin yirmi dört yılı Türk milliyetçiliği fikrinin, Türkçülüğün en büyük mütefekkirlerinden Ziya Gökalp'in ölümünün yüzüncü yılı. Dolayısıyla bu çerçevede de biz hem genel merkez olarak hem de şubelerimizde söyledik. Çeşitli faaliyetler yapacağız, yayınlar gerçekleştireceğiz. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ramazan ayındayız. Ramazan ve ayında ve Kurban bayramlarında en azından yakın coğrafyamıza, yani Türkmen eline, Suriye ve Irak'taki Türkmen kardeşlerimize, Balkanlardaki Türklere, Kırım'daki kardeşlerimize, Kafkaslar'daki kardeşlerimize mümkün mertebe yardım yapmaya çalışıyoruz. Bunlara inşallah camiamızdan gelen destekler doğrultusunda biz elimizi uzatmaya çalış, çalışıyoruz. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Bu arada tabii geçtiğimiz yıl içinde önemli, tabii Türkiye çok büyük sıkıntılar çekti. Bunun bir yönü yaşadığımız depremlerle alakalıydı. altı Şubat depremleri. Bu depremlerde tabii şubelerimizin bir kısmı hakikaten çok büyük, oradaki bölgedeki şubelerimizde yakınlarını kaybedenler, bizim genel merkez yönetimimizden yakınlarını kaybedenler oldu. Depremde vefat edenler tekrar rahmetle anıyorum.
Bu vesileyle Türk Ocakları da Leyla Hanım'ın, Leyla Sarısoy biliyorsunuz kendisini, e, onun önderliğinde bir arama kurtarma e, ekibi kurdu ve bu da şu anda akreditasyonu da aldı. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Danışma kurulumuz ve diğer kurullarımızla. E, gerçekten örnek bir çalışma yaptılar. Kendilerini kutluyorum. E, bundan sonra Allah göstermesin tabii, bu tür şeylerde Türk Ocakları da e, sadece yardım ulaştırmakla yetinmeyecek. Aynı zamanda arama kurtarma ekibiyle de inşallah sahada olacak. Tabii bugünle ilgili bir başka notu da e, sizinle hepinizin bildiği bir başka şeyi de paylaşmak istiyorum. Malumunuz Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin, Ülkücü Hareket'in en önemli liderlerinden Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, şehadet yıl dönümüdür. Kaza süsü verilerek e, bir e, kaza sonucu diyelim, öyle bir süs verilerek şehit olmuştur. Ben bu vesileyle tabii Muhsin Başkanımızı da rahmetle anıyorum. E, mekanı cennet olsun diyorum. Şimdi e, kapatırken şunu da söylemek isterim. Bugün Türk Ocakları bütün şubeleriyle ve temsilcilikleriyle hem Türkiye içinde hem Türkmenelinde, Balkanlarda, Türkistan coğrafyasında e, faaliyetini sürdürmeye çalışıyor. Biz kendi yağıyla kavrulan, kendi imkanlarıyla bu faaliyeti sürdüren tamamen gönüllü, hasbi bir kuruluşuz. Dolayısıyla bu kuruluşa verdiğiniz emeklerden dolayı ayrıca ben hepinize teşekkür ediyorum. Ocağımızın kuruluşundan bugüne kadar bu ocağa hizmet etmiş ve ahirete intikal etmiş, vefat etmiş bütün büyüklerimizi rahmetle anıyorum. Berhayat olanlara sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, bu vatanı bize kazandıran Alparslanlardan Atatürk'e ve onun silah arkadaşlarına kazandıran ve muhafaza eden bütün büyüklerimizi, ecdadımızı ve vatan uğruna şehit olmuş bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyorum. Bugün de Türk milleti için e, gerek ülke içinde gerek ülke dışında mücadele eden askerlerimize, güvenlik kuvvetlerimize de ben Allah'tan e, başarılar diliyorum. Allah onların yanında olsun. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Türk Ocakları'nın yüz on ikinci yılı kutlu olsun. İnşallah nice yıllara diyorum. Sağ olun, var olun.